Eksim Genç Enerji Programı ile yeni mezun olduğumda iş ararken bir kariyer sitesinde karşılaştım. Programın yeni mezunlara yönelik olduğunu görünce başvurup şansımı denemek istedim. Eksim Holding'e başvurduktan sonra detaylı bir şekilde araştırmaya başladığımda sosyal medyada çekilen bu videolara denk gelmiştim. Şu an bu videolardan birinde yer aldığım için mutluyum. Eksim Holding'de Kurumsal İletişim Direktörlüğü'nde iç iletişim ve işveren markası uzmanı olarak görev alıyorum. Görevim gereği çalışma arkadaşlarımızın iletişim ilişkilerini güçlendirmek, kurum içi kültürü yaygınlaştırmak ve işveren markasını güçlü bir şekilde oluşturmaya yönelik çalışmalar sürdürüyoruz. Bu çalışmalara örnek olarak aylık yayınladığımız bültenleri, televizyonlarda yayınlanan videolarımızı, lider iletişim yemeklerimizi ve turnuvalarımızı örnek olarak gösterebilirim. Tüm bu çalışmalar çalışma arkadaşlarımızın daha motive bir şekilde işlerine odaklanabilmelerini sağlıyor. Genç Enerji Programı bize işe girdikten sonra da çeşitli eğitimler sunuyor. O yüzden alanımızda gelişme fırsatını oldukça tanımış oluyorlar. Kurumsal iletişim alanında çalışmak isteyen insanlar burada etkinlik birimi, sosyal sorumluluk projeleri, iç iletişim ve pazarlama gibi bölümlerde yer alarak büyük deneyimler kazanabiliyor. Program kapsamında ve şirketin bize sunduğu olanaklar dahilinde bu projelerin içerisinde yer almak hem kurumsal iletişim alanında hem diğer alanlarda kendimizi çok fazla geliştirmemizi sağlıyor.